Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Bu kadardı. Videonun yenisini gelmesini istiyorsanız 50.000 like atmanızı rica ediyorum. Videomuz buraya kadardı. Karnım acıktı. Buzdolabına bir şey alayım.
Şey yok ya.
Şey yok ya.
Alışverişe çıkayım bari.
Alışverişe çıkayım bari.
Saatte de çıkılır mı ya?
Saatte de çıkılır mı ya?
Neyse.
Neyse.
Azıcık
Azıcık uykum var ama hadi hayırlısı bakalım.
Ah.
Bugün de mis gibi yemeğimi yedim. Allah, orada biri kaza mı yaptı? Koş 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 koş. Beyefendi iyi misiniz? Beyefendi iyi misiniz? İyi misiniz? Acilen hastaneye götürmem lazım.
Her yerim
Her yerim acıyor.
Hemen hemen hemen. Konuşmayın sakın. Yormayın kendinizi. Acilen hemen. En azından iyi birine denk geldiniz. Ben de doktordum. Hemen sizi ameliyathaneye alayım. Buyurun beyefendi, yatın buraya. İlk önce iğne bayıltma. Dıs. Tamam, şimdi hemen hemen muayene edeceğim. Hemen muayene etmem lazım. Bakayım. Tamam. Sadece biraz yarılmış. Onu da hemen şu iğne gelir, iyi gelir oraya. Cız. Tamam. Şimdi dinlenmesini bekleyelim. Dinlensin. Beyefendi iyi misiniz? Beyefendi.
Başım ağrıyor.
Başım ağrıyor o kadar.
Tamam, ben size hemen bir su getireyim. Heh, tamam, şimdi su. Buyurun için. İçin su.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bize olayı anlatır mısınız? Nasıl oldu?
Evimde video çekiyordum.
Evimde video çekiyordum.
Sonra yoruldum.
Sonra yoruldum.
Buzdolabından bir yemek alacaktım.
Buzdolabından bir yemek alacaktım.
Sonra baktım yemek yok.
Sonra baktım yemek yok.
Markete giderken tabii o yorgunlukla kaza yaptım.
Markete giderken tabii o yorgunlukla kaza yapmışım.
Tamam. İsminiz nedir?
Enes.
Enes.
Ha, ben sizi tanıyorum. Siz YouTuber olan Enes Batur'sunuz.
Evet.
Evet.
Benim oğlan size hayran ya.
Hayran olmayan yok.
Hayran olmayan yok ki.
Bir foto alabilir miyim? Bir foto. Çocuğa göstereyim.
Olur.
Olur.
Bir foto. Çıkırt çıkırt çıkırt. Neyse, size o zaman kolay gelsin.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ben de işlere bakayım. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle RP yaptık. Ben Burak yani Enes Batur'u kurtardım. RP bu kadardı. Sıradaki videoda
Ha, bu arada arkadaşlar aranızda Brawl Stars oynayan varsa Brawl Stars'ta YT Muhsin kanalı, The Muhsin kanalımız açıldı.
Ha, bu arada arkadaşlar aranızda Brawl Stars oynayan varsa Brawl Stars'ta YT Muhsin kanalı, The Muhsin kanalımız açıldı, kulübümüz açıldı.
Kulübümüz açıldı. Oraya isterseniz girebilirsiniz.
Oraya isterseniz girebilirsiniz.
evet, Burak kardeşimiz de bir kulüp açmış oraya. Ben BS oynuyordum ama hesabımı unuttum. Yedek hesabımdan oynuyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Böyle atayım.
Böyle atayım.
Bugün Burak'la RP yaptık. Görüşmek üzere. Bay bay.
Like atın.
Like atın.
Dur kanka, videoyu bitireyim.